Evet, selamlar. Şu an Kadıköy Moda'da Koray Kaya ile beraberiz. Kendisi kadim dostum Koray, lise arkadaşım. Şu an Almanya'da yaşamakta. Almanya'da aynı zamanda eğitimlerini tamamlamakta. Aslında biraz da Koray'dan dinleyelim. Olur mu Koray?
Tabii ki zevkle.
Hoş geldin öncelikle Türkiye'ye ve İstanbul'a.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kadıköy Moda'dayız ve Koray ile beraberiz. Nasılsın Koray?
İyiyim. Sen nasılsın? Seni sormalı.
İyidir. Almanya nasıl? Almanya'da Türk genci olmak adı altında bir video başlığı belirleyelim istersen. Biraz da yürürken konuşalım, sohbet edelim, olur mu?
Tabii ki.
Biraz bize Almanya'dan bahsedebilir misin? Almanya nasıl? Almanya'da Türk genci olmak nasıl? Almanya'da yaşamak nasıl? Türkiye'de de bulunduğun süreçler oldu.
Üniversitenin sonuna kadar burada yaşadım. Biliyorsun zaten liseyi beraber okuduk.
Evet.
Üniversite bittikten sonra oraya taşındım. Şu an için orası benim için iyi gidiyor. En azından şu anki dönem için bu pandemi dönemini orada atlattım. Burada olsam da çok farklı bir şey olmayacaktı ama şu anki bu son bir yıllık, 1,5 yıllık dönemi orada atlatmak biraz daha insanı sinirden, stresten uzak tutuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazı şeylerin stresi olmuyor. Yaşam standardın değişiyor.
Hı hı.
Herhangi bir şüphen olmuyor geleceğinle alakalı. Yani bu tarz şeylerden biraz uzak oluyorsun. Bu açıdan biraz daha iyi gidiyor. Ama insan burayı özlüyor tabii ki.
Peki, değil mi? Özlüyor.
Evet.
Yani Kadıköy'ün şu manzarası bile beni hep kendine çekmiştir. Buranın da kadim bir tarihi var. Şu an mesela kamera görmüyor ama Ayasofya'yı gören manzarada yürüyoruz aynı zamanda.
Evet.
Tabii Almanya'nın da kendi manzaraları vardır, değil mi? Hayatın içinde, kendi yaşam koşullarında. Sana ne hissettiriyor? Hem mimarileri, hem sokaktaki yaşamı, kafe kültürü, işte İstanbul, Türkiye ile benzerlikleri, biraz farklılıkları nedir senin gözlemlediğin kadarıyla?
Şimdi ben henüz 3 senedir oradayım. Daha çok yani Almanya hakkında bu tarz gördüğüm şeyleri konuşmak için daha böyle kendi yaşadığım şehirler hakkında konuşayım, gördüğüm yerler.
Hı hı. Çok iyi olur.
Ben Essen'de yaşıyorum. Essen Köln ve Düsseldorf'a yakın.
Hı hı.
Bu kömür madenlerinin yoğun olduğu yer.
Hı.
Yani o tarafın tarihine bakınca şimdi buraya bakıyorsun bir Ayasofya var, işte Sultanahmet, her şey. Yani bir geçmişteki bizim hikayemizin tarihinin olduğu şeyleri görebiliyorsun.
Evet.
Ve diyorsun ki yani zamanında böyle güçlü bir ülke, ordu bu topraklarda yaşamış. Şimdi Almanya'ya bakınca bunları baktığın yapılar genelde hep eski fabrikalar veya şu an işleyen şeyler.
Kadim. Hı.
Ve sen orada bakınca,
Sanayileşme örnekleri değil mi?
evet, ve bakınca sen bu böyle büyük yapılara, hikayesi olan şeylere hep şeyi düşünüyorsun.
Evet.
Yani burada kaç kişi çalışmış, adamlar yok pahasına çalışmış, ne için çalışmış, hep çalışmak.
Hı hı.
Yani Almanya'yı görünce, gezince de Oranın o ya buhran havası ya oradaki insanlardan aldığım etkileşim bana oranın biraz daha böyle buraya nazaran çalışma ülkesi gibi olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Evet.
İnsanların oradaki %90'ı %80'i amacı çalışıp para kazanmak.
Hı.
Yani görünce de bunu anlıyorsun sokaklardan ve tarihinden.
Aklıma sen bunları anlatırken İkinci Dünya Savaşı afiş tasarımları örnekleri geldi. Akademide bahsettikleri gözlemlediğimde şuydu. Sürekli bir propagandasında çalışmak ve güç var böyle. Hep bir çekiç, demir. Tabii o döneminde hani getirdiği sembollerden biri bunlar. Şu anda da devam ediyor diyorsun. Yani Almanya'da olan düzenin sürekli çalışmak ve yenileşme, işte yenilikle, reformla ve bir güç sembolü. Peki Almanya şu an senin süreçlerinde dilini de geliştiriyorsun, devam ettiriyorsun.
Hı hı.
Türk genci olarak Almanya'da nasıldır yaşamak? Neler hissediyorsun?
Yani başta şunu hissediyorsun, oradaki Türklerden çok farklı.
Hmm.
Oradaki Türkler çok farklı sebeplerden dolayı oradalar ve hedeflerini değiştirmemişler.
Hı hı.
Yaşam biçimlerini değiştirmemişler. Sosyal yaşamdan aldığın zevkler çok farklı. Yani hedeflerin farklı oluyor.
Evet.
Yani dediğim gibi yaşamak şu an bakınca kendi hedeflerin doğrultusunda iyi, önün açık görebiliyorsun. Bu tarz şeyler senin açından çok iyi oluyor ama yani oradaki Türklerden farklı olduğunu biraz hissediyorsun.
Hı hı. Evet.
Sosyal yaşantıda özellikle çok hissediyorsun.
Sanki ben de şunu gözlemliyorum. Anadolu'dan çıkıp gelenlerin soyunun devam ettiği işte aile yapıları ama sen tamamen daha farklı bir düzende, üniversite eğitiminle beraber akademik olarak bir durum ve yapı içerisinde ilerliyorsun.
Hı.
Tabii bu da senin aslında olanaklarını da fazlalaştırıyordur. Nedir bunlar? Kültürel etkileşimler sanırım. Daha farklı iletişimler. Türkiye ile peki farkı nedir bu aydınlanmanın, çağdaşlaşmanın?
Senin de dediğin gibi oradaki insanların burada Anadolu'dan kopup gittiği aynı süreci yaşıyorlar. Aynı ahlakı yaşıyorlar. Yani ahlakın hiçbir zaman değişmez ama insanların hayata bakış açısı değişmesi lazım. Hala hedefler aynı. İnsanların konuşma biçimleri aynı. Yaşam biçimlerine bu çok yansıyor. Belli tabuları var ve bu tabuları yıkmak istemiyorlar.
Hmm. Bu aileler neler yapar? Gündelik hayatları nasıldır?
Gündelik hayatları onların genelde iş ve ev.
İş ve...
O yüzden zaten kendilerini pek değiştirmemişler. En azından benim gördüğüm şekilde olanları söylüyorum. Ha şu da var, bir ortası yok orada.
Hı hı.
Bizden çok farklılar diyorum ya.
Evet.
Ya çok fazla Türk kültüründen uzaklaşmışlar, bizim bakış açımızdan çok uzaklaştırmışlar. Ya da bundan 60 sene önce, 50 sene önce dedelerinin gittiği hala aynı şekilde yaşıyorlar.
Hı hı.
Keza benim ailem de aynı şekilde. Biz hala mesela orada bahçe ekiyoruz.
Öyle mi?
Ufak da olsa bir bahçemiz var. Benim rahmetli dedem, anneannem köyde bahçe ekerlermiş. Hala diyor ki bahçeden yemenin zevki başka.
Hı hı. Bir tarım kültü var bir yandan.
Tabii ki biz hala orada hamur yapıyoruz, hala ekmek yapıyoruz. Bizim oranın, biz Bayburtluyuz, bizim oranın tandırı vardır.
Evet.
Benim dedem orada bir heykeltıraşa tandır yaptırıyor.
Oo. Evet. <laughs>
Kendisi çizip, bu bizim garajımızda duruyor. Biz bunu senede bir kere iki kere çıkartıp tandırda ekmek yapıyoruz.
Evet.
Biz hala kültürümüzü yaşıyoruz orada.
Harika.
Ama şimdi ben kendi gördüğüm, benim etrafımdakilere bakınca şunu görüyorum.
Evet.
Ya buna çok bağlılar ya bundan kopmuşlar.
Evet.
Çoğu bilmiyor bile. Ve dediğim gibi tabuları var insanların. Kültürel açıdan çok büyük tabuları var.
Hı hı.
Bazı şeyler onlar için Almanlaşmak oluyor. Halbuki her insanın yapabildiği şeyler bunlar. Ama diğeri çok masum diyorlar. Bu tarz bir tabular var. Değiştirmiyorlar. Bunun sebebi de kendi kabuklarından çıkmamış olmaları. Hala gittiği şekilde yaşıyorlar. Hala Almanların onlara hor gözle baktığını düşünüyorlar. Bu yüzden de kendilerini geliştirmiyorlar. Ama sen kendini ne kadar geliştirsen sen olsundur.
Hı. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ve insanlar geliştirmiyor. Kabuğundan çıkmıyor.
Düşüncen değişirse hayatın değişir, hayatın değişirse yolun değişir.
Evet. Hı hı.
Peki çekime başlamadan önce bir oturduk, kahve içtik, sohbet ettik.
Evet.
Mesela buradaki kafe kültürü, işte sosyal alan kültürü, Almanya'ya baktığımızda bir farklılık gösteriyor mu?
Tabii ki gösteriyor. Özellikle yani tabii İstanbul'la karşılaştıramaz. İstanbul dünyanın gözbebeği olan bir şehir.
Hı hı.
Sırf Türkiye'nin değil.
Değil mi?
Ama orada böyle bir sokak arasında bir kafeteryaya oturma şansın pek yok.
Hı.
Çünkü dediğim gibi insanlar evden işe, işten eve. Bu kahveler, kafeler yani daha çok şehrin tam merkezinde sadece kafelerin olduğu yerlerde büyük firmaların, büyük zincirlerin kafeleri oluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani buradaki samimi ortamı sen ne iş hayatında yaşayabiliyorsun, ne kafe kültüründe, ne komşulukta yaşayabiliyorsun.
Hı hı. Almanya ile ilgili böyle şunu fark ettim dediğin bir farklılık var mı? İstanbul veya işte Türkiye'de yaşadığın süreçleri de göz önünde bulundurduğumuzda. Mesela birçok alan var. Eğitim, sosyal alan, işte insan ilişkileri, işleyişi, gündelik ritimler, akışlar. Aklına gelen ne varsa biraz paylaşabilirsen. Türk gençlerine önerilerinde varsa bunlar gözlemlediğin farklılıklar.
İlk başta aklıma gelen ve ilk gittiğimde göze çarpan şeylerden biri o insanların hedefleri. Hedefler genelde para kazanmak üzerine ama kolay yoldan para kazanmak üzerine.
Hı hı. Evet.
Yani mümkün olduğunca çabuk.
Hı.
Kolay yoldan kastım bu.
Hı hı.
Dolayısıyla orada insanların çok fazla böyle seçeneği yok. Bizim gerçi hiç yok para kazanmak konusunda bir seçeneğimiz ama yani üniversite okumak onlar için bir zaman kaybı olarak görüyorlar.
Hı hı.
Olabilir bu herhangi bir kıstas değil üniversite okumak ama bu adamlar üniversite okumayayım, 3 sene boyunca para kazanayım.
Hı hı.
Hani hayata para kazanarak başlayayım 17-18 yaşına diyor.
Emek vermeden gelecek bolluk bereket bekleyişi böyle değil mi? Bol kazanç isteği.
Sen ben burada görüyoruz.
Hı hı.
Adam çıkmış gelmiş şehrinden başka bir şehirde üniversite okuyor.
Evet.
Sonra bakış açısı değişiyor. Diyor ki ben bunun üstüne bir şey daha ekleyeyim diyor. Gerekirse açıktan okuyor.
Hı hı.
Gidiyor başka şehirde başka bir şey daha okuyor.
Hı hı.
Gidiyor yüksek lisans yapıyor. Orada öyle değil. Adam diyor ki ben para kazanacağım.
Hı hı.
Lise bitti mi? Bitti. Ben gideceğim bir yerde meslek eğitimi alacağım.
Hı.
Stajda da bana para versinler. 3 sene, 2,5 sene bu şekilde eğitimini alıp o sırada biraz para kazanıyorlar.
Hı hı.
Sonra meslek belgesini aldıktan sonra hedefleri bitiyor. Tek hedefleri aile yaşantısı kurmak.
Hı.
Bu da insanları işte geliştirmiyor. O insanların tek hedefi para kazanmak olduğu için tabii kazandıkları parayı da gelip bu ülkede harcamak istiyorlar.
Evet. Hı hı.
Haklı olarak. Orada da harcamadıkları için kendini geliştiremiyorlar.
Hı.
Yani şunu çok nadir görürsün. Sen Almanya'da şimdiki gençler adına konuşmuyorum. Ben bunların annesi babası için konuşuyorum.
Hı hı.
Gerçi şimdiki gençler de o şekilde.
Hı
Sen onunla konuştuğun zaman Almanya'nın tarihi hakkında konuşamazsın. Almanların tatili var derler. O tatilde neden tatil olduğunu, bu onun dini bayramı mı, milli bayram mı, dinse eğer neden böyle yapıyorlar anlamaya bunu bilmezler.
hı. Sorgulamadan kabul etmişler.
Evet, çünkü bunu bilmek bile onlar için aslında biraz Almanlaşmak.
Hı.
Böyle görüyorlar. Bahsettiğim tabular bu tarz şeyler zaten.
Farkındalar mı peki?
İşte ortası yok. Ya bunlardan çok uzak olacaksın ya da direkt onların içinde olacaksın gibi düşünüyorlar.
Hı. Hı hı.
Bu yüzden zaten öğrenmek bile umurlarında değil. İnsanlar öğrenmek istemiyor.
Hı hı.
Almanların bayramı diyor. Ama tabii şöyle bir de detaya inersen ben mesela bizim Almanca öğretmenimize soruyorum.
Evet.
Alman da söylüyor. Birçok Alman da bu bayramın anlamını bilmiyor diyor. Hepsi dini veya kültürel bayramlar ama birçok Alman bile bunu bilmediğini söylüyor. Ya zamanla onlara biz de bunu kaybettirdik yabancılar olarak çünkü onlar da 50-60 senedir orada bir iki nesil yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bizler zamanla kaybettirdik ya onlar çok tutucu değillerdi. Bir şekilde bilmiyorlar bizimkiler de.
Evet. Aklıma şey sözü geldi. Tarihini bilmeyen toplum yok olmaya mahkumdur sözü. Hani bir yandan böyle olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Tabii genel olarak tarihe bakış da eskisi kadar değil diyorlar. Bazen İlber Ortaylı'yı dinliyorum. Derinde çok fazla kendi kadim tarihimizi bilmemiz gerektiği sorumluluğunu bize iletiyor. Ben de Türk tarihiyle ilgili, işte Göktürk tarihiyle ilgili araştırmalarımda halbuki bizim geleneklerimizde neler neler varmış, dünyaya kattığımız faydalar, bunları da öğrendikçe çok daha memnun ve mutlu oluyorum. Çünkü bir yandan atasoylarımız, hani Almanlarla da etkileştiğimiz taraflar var. Hatta hatırladığım Keltlerdi galiba. Almanya sınırları, Germenlerle. Hani bir şekilde etkileşmiş bir toplumuz dünya milletleri olarak da. Çok hani değerli şeyler bunlar. Tarih deyince tarihe karşı evet değer vermek gerektiği inancındayım ben de. Evet,
Az önce bahsettiğin şeylerden bir iki bir şey ekleyeyim.
lütfen.
Bizim evet Almanlarla bir iki ortak noktamız var.
Nelerdir?
İki ülke olarak da iki kültür olarak da biz yok olmuş bir şey yani yoktan var edebilen bir, evet, küllerinden dönebilen bir kültürümüz var.
Evet. Küllerinden yeniden doğan.
Ama bizim tabii ki onlardan farklı olan yapımız biz yıkmaya da meyilliyiz.
Evet.
Bu adamlarda öyle bir şey yok.
Hmm.
Bu adamlar yanlış yapmayayım, aynı şekilde devam etsin.
Yapıcılar.
Bir hedefleri var ve hedefinden sapmıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda da işte diyorum ya insanların dedesi gitmiş, hedefi bu. Çocukları da değiştirmemiş, üstüne bir şey eklememişler.
Evet. Hı.
Bizimkiler de bunu görmüş. Yani Almanların kültürel açıdan kayıpları çok fazla. Özellikle bu yabancılar geldikten sonra oluşmaya başladı herhalde.
Hı hı. Hı.
Yani onlar da kendi kültürlerinden uzaklaşıyorlar. Bazı Almanlar var, kendilerini çok üstün görüyorlar. Bu Alman ırkında olan bir şey.
Evet.
Kendilerini üstün görüyorlar. Kendi tarihine hakimler.
Hı hı.
Ama diğerleri de yabancılarla iç içeler. Yani bu kötü bir şey değil.
Hı.
Kültür paylaşıyorsun ama kendini unutmayacaksın.
Evet. Kesinlikle.
Evet, bizimkiler de bunu yaparken bizimkilerin de bazıları kendini kaybediyor.
Asimile mi oluyorlar yani bir yandan?
Oluyorlar.
Oluyorlar.
Hı.
Olmaya başlıyorlar. Bu asimile olanları gören diğer Almanlar da tabii ki yabancılara çok fazla düşman oluyorlar.
Hı hı.
Çünkü belli başlı her ülkede olan şeyler var. Yabancıların bazıları hani pis işlerle uğraşıyor ve onların da kafasında oluşuyor.
Hı hı. O sembolleşiyor ve artık onları gördüğünde hepsini öyle zannediyorlar.
Evet, evet, bir yabancı bunu yapar diyor. Evet, ön yargı çok var.
Çok hassas bir yere değindin. Peki Türk olarak da böyle anlar oluyor mu? Yaşıyor musun veya hissettiğin anlar oluyor mu? Türk olmakta zorlandığın anlar oluyor mu Almanya'da?
Şöyle, benim yaşadığım şehirde yabancı çok fazla. Yani Asyalı olan yabancılar, yani Asya'dan kastım.
Biraz daha en azından kozmopolit bir yer.
Evet, Arap kültürü, Türk çok fazla, daha fazla yani yabancılar açısından.
Evet.
Orada tabii Polon, Hırvatistanlı falan da var ama bizler daha fazlayız.
Hı hı.
Bu insanlarda bir ön yargı oluşmuş ve senin saçının ve sakalının olduğunu, siyah olduğunu görünce sen onlar için bir yabancısın.
Hı hı. Hı.
Yani ayırt ediyorlar ve biraz Almancanın bozuk olduğunu görünce ben bunu ilk gittiğimde çok yaşadım.
Ayırt edilebilen bir özellik.
Bu da hatta benim Almanca pratik yapmamı çok engelledi başta.
Hı hı. Burada durup son böyle cümlelerimizi toparlasak bugünkü güzel bir programımıza.
Tabii. Evet, bu biraz başta beni de engelledi.
Evet.
Eğer senin dediğim özelliklere sahipsen, yani siyah renkli saçın ve sakalın varsa ve biraz bozuk bir Almancan varsa seni pek dinlemek bile istemiyorlar bazen.
Hı hı. Hı.
Gidiyorsun ekmek almaya, bir iki kekeldiğini hissedince görüyorlar zaten, yeni geleni anlıyorlar.
Evet.
Tamam tamam diyorlar, kafasını çeviriyorlar.
Hı hı.
Bazıları ilgilenmiyor bile. Bu tarz şeyler hala devam ediyor. Zaten bütün ülkelerde olan şeyler bunlar ama onlar bunu yaparken çekinmiyorlar.
Hı hı. Hı. Bazı hassas anlarını da paylaşmış oldum bizimle.
Evet, öyle.
Programımızın başlığında olduğu gibi Almanya'da Türk genci olmakla ilgili son olarak eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii ki yani
Tavsiyelerin, önerilerin, oraya gelmeyi düşünenler için hani olabileceğini düşündüğün cevapların, tabii ki senin deneyimlediğin ve gözlemlediğin alanlarla böyle neler söylemek istersin ek olarak?
şunu ekleyebilirim. Orada birçok insan Amerika'ya, Almanya'ya, başka ülkelere gidince hayatının çok daha iyiye gideceklerini düşünüyorlar ama her ülkenin artısı eksisi var. Ben buradan giderken de gittiğim ilk günden beri geri dönmeyi düşünüyorum. Yani gidiş nedeni benim orada yaşamak değil, kendimi geliştirip geri dönmem. Ülkeme daha da faydalı olabilmek. Çünkü ne kadar farklı şey görürsen o kadar daha iyi hizmet verirsin.
O kadar gelişiyorsun. Evet.
Evet, o kadar daha iyi hizmet verirsin.
Hı hı.
Benim amacım bu. İnsanların, gidenlerin de amacı burayı terk etmek değil de kendine bir şeyler katmak olması lazım.
Evet.
Para kazanmak değil, cebine iyi bir telefon, iyi bir araba koymak değil altına.
Hı hı.
Hedefin kendini gelişmek olsa zaten hep geliştirirsin.
Hep geliştiririz.
Geliştirdikten sonra da istediğin şeyi elde edersin.
Aynı fikirdeyim. Son olarak eklemek istediğim geliştirmek.
Geliştirmek.
Kendinizi geliştirin.
Kendini geliştirmek.
Meraklarınızı yerinde öğrenmek için bunun için de uygun zemini geliştirin. Daha da değişsin sistem ve siz de değişin. Sevgiler.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler Koray.
Ben teşekkür ederim.
Harun'a da çok teşekkürler kamerada.
Teşekkürler abi.
Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.